<laughs> Toplanın baldızlar, o trek perilere bu gece cırcır büyüsü yapacağız. Per Erözer'in cırcır ruhu. Acılı Adana gömdüm oturdum, ishal oldum kudurdum. Periler ishal olsun. Ee, öp beni Enes Batur. Aman tanrım. Hoş ulan bu koku da ne? Burnumun direği halay çekiyor. Aman tanrım. Kızlar tuvaletin duvarına ishal sıçmışlar. Tanrım bu da ne? Ay Yüce İsa'nın üçgen kilodu. Kızlar durum ciddi, bizim Şehriban ishal olmuş. Beni dinleyin, bu normal değil. Bu baldızların işi olmalı. Aman tanrım bu ses de ne? Yüce Tanrım ben de duydum. Biri okulun içinde bılı ben de çalıyor. Aha şimdi sıçtık. Dönüşüm zamanı kuzikeriler.